Alıştırma problemi 4.9. Şekil 4.34'teki devrenin terminallerinin sonundaki kısmının Thevenin eşdeğer devresini bulunuz. Şimdi bağımlı kaynak olduğu için bunu devreden kaldıramıyorum. Bağımsız kaynak, gerilim kaynağı, bunu devreden kaldırabiliyorum. 0 volt yapıyorum. Kısa devre. Ama ne yapacağım? Şuraya artı eksi olacak şekilde V0 1 volt veriyorum ve buradaki I0 akımını bulmaya çalışıyorum. Burası 1 volt. O zaman Ix çarpı 3'ten artı eksi şekline gelirse buranın gerilimi 3Ix'tir. Bura 1 volt. 3Ix daha, burası 3Ix artı 1 volt şekline gelir. Şimdi buraya düğüm gerilimlerini uygularsam buradan çıkan akım eksi 1.5 Ix. Burayı 0 volt yapıyorum. Toprağa bağladım. Ona göre bura 1 volt oldu çünkü. Buradan çıkan akım 3Ix artı 1 bölü 5. Buradan çıkan akım Ix eşittir 0. Bununla bunu topladık. Eksi 0.5 karşıya attık. Artı 0.5. 3Ix artı 1 bölü 5 eşittir 0.5 Ix. İçler dışlar çarpımından 3Ix artı 1 eşittir 2.5 Ix. Bu tarafa alırsak 0.5 Ix eşittir eksi 1. Ix eşittir eksi 1 bölü 0.5. O da eksi 2 olarak bulunur. Şimdi Ix eksi 2 amper. O zaman bu tarafa doğru 2 amper akıyor. Bir de bu yönü bulursam I0 akımı zaten 2 amperle buranın toplamı. Burayı bulmak kolay. 1 volt bölü 4'ten 0.25 amper zaten. I0 da bu akımda. I0 eşittir. KCL gereği 2 amper artı 0.25 amper daha 2.25 amper. RTV'nin neydi? V0 bölü I0. V0'ı 1 volt verdik. I0'ı da 2.25 amper bulduk. 444.4 miliohm olarak bulunur. Şimdi arkadaşlar VTV'nin gerilimini bulalım. A ve B uçları açık iken burayı toprağa bağlarsam burası VTV'nin gerilimidir. Bura VTV'nin. VTV'nin aynı zamanda şu IX akımı buradan akıyor şu şekilde. Artı eksi 4 IX. Yani VTV'nin aslında 4 IX'e eşit. Şurası artı eksi 3 IX. O zaman burası nedir? 7 IX'tir. Burada düğüm gerilimlerini uygularsak burası 0, bura 6 volt. Buradan çıkan akım 7 Ix eksi 6 bölü 5. Buradan çıkan akım eksi 1,5 Ix. Buradan çıkan akım Ix eşittir 0. Toplarsak eksi 0.5 karşıya attık. Artı 0.5 Ix. İçler dışlar çarpımından 7 Ix eksi 6 2.5 Ix yaptı. Bu tarafa alıp 7'den çıkarırsak 4.5 Ix eşittir 6. Ix eşittir 1.333. 1.333. VTV'nin de 4 çarpı 1.333'e eşit. Onu da 4 ile çarpalım. 5.332 volt olarak bulunur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.